Merhabalar. AKP'li 20 yılın bilançosu video serimizin 9.sunda Arap Baharı'nın AKP ve Türkiye açısından nasıl bir kırılma yarattığını ele alacağız. Bu kırılma çok kritik çünkü hem ulusal hem de uluslararası düzeyde AKP algısını önemli ölçüde değiştirirken Türk dış politikasını da temelden sarsan bir etkide bulundu. Arap Baharı'nın nasıl bir kırılma yarattığını anlamak için önce 2011 öncesinde AKP'nin içeride ve dışarıda nasıl konumlandığını konuşmamız gerekiyor. Serinin daha önceki videolarında 2011'e kadar gelen süreçte AKP'nin adım adım nasıl konumlandığını zaten ben anlattım. Bu konuyla ilgilenenler ilgili oynatma listesini açıp buradan bütün süreci izleyebilirler. Hikayeye gelince iktidarının hemen başında tezkere krizini yaşayan AKP daha sonra Bush yönetimiyle yakınlaşmış ve özellikle Bush yönetimi neokon etkisini biraz olsun zayıflatıp da önce Büyük Orta Doğu Projesi'ni ardından Yeni Orta Doğu olarak adlandırılan konsepti uygulamaya çalışınca AKP giderek önem kazanmaya başlamıştı. Bölgeden radikal hareketlerin çıkmaması için İslamcı hareketlere biraz olsun alan açılmasını öneren ve Orta Doğu diktatörlüklerine bunun için baskı yapılmasını içeren bu politikada İslamcı bir kökten gelen ve değiştiğini söyleyerek artık kendisini bir muhafazakar parti olarak tanımlayan AKP kısa sürede Büyük Orta Doğu Projesi'nin de eş başkanı durumuna geçecektir. Süreç bununla sınırlı kalmayacak, kökleri Bush döneminde görülen ama uygulamasını büyük oranda Obama yönetiminde bulan ılımlı İslam söylemi AKP'yi bir model ülke konumuna yükseltecektir. Burada bir noktayı vurgulamam lazım. Lider ülke olarak değil, model ülke olarak yükseliyordu AKP Türkiye'si. Yani dışsal bir örnek olarak, hikayesi örnek alınması gereken bir model olarak yükseliyordu. Yoksa jeopolitik anlamda geniş Orta Doğu olarak anılan bölgenin büyük abileri ABD, Rusya, Fransa, İngiltere gibi ülkeler konumlarını hala koruyorlardı. Ve model ülke kelimesini üretip sıklıkla kullanan ABD için Türkiye bir ticaret devleti olarak yükselmekteydi. Bir güvenlik sağlayıcısı, bir lider ülke olarak değil. ABD açısından mesele en azından ikinci Bush hükümetinden beri radikal grupların çıkmasının önlenmesi ve radikal olma potansiyeline sahip kişi ve grupların siyasal temsil sayesinde istediklerini alabileceklerine inanmalarıydı. Buna da ılımlaşma diyorlardı. Ne var ki atladıkları ya da atlamayı tercih ettikleri bir gerçek vardı. Radikalleşme onların zannettiğinin aksine siyasi temsil sorunlarından daha önce yoksulluk, dışlanmışlık ve bireysel ya da toplumsal travmalar gibi unsurların sonucunda ortaya çıkıyordu. Ve ABD'nin geniş Orta Doğu olarak adlandırdığı bölgede çok büyük bir yoksulluk, dışlanma ve toplumsal travma vardı zaten.
Zaten bu sorunlar da daha sonra Arap Baharı olarak anılan süreci başlatacaktı. Ve tüm bunlar olurken AKP ulusal düzeyde de büyük bir dönüşüm yaratmıştı. Türkiye'deki güç dağılımında etkin olan birçok mekanizmada tam bir hakimiyet ortaya çıkmış ve bu durum geliştirilen politikalara muhalefet edecek siyasi partilerin, yasama unsurlarının, bürokratik kurum ve kişilerin ve toplumsal aktörlerinin seslerinin duyulmamasına, duyulursa da umursanmamasına ya da bastırılmasına neden olmuştu. Dolayısıyla Türkiye'nin mevcut kabiliyetlerinin ya da jeopolitik unsurların ötesinde bir proje denemesine engel olacak, bunu durduracak bir denge unsuru da ortada yoktu. İzlenecek politika için uyarılarda bulunan çok olsa da bunları ciddiye alacak kimse de kalmamıştı. İşte böylesi bir ortamda bir isim öne çıkmaya başladı. Önce Erdoğan'ın dış politika başdanışmanlığını yapacak olan, ardından Dışişleri Bakanlığı yapacak olan ve en sonunda da Başbakanlık yapacak olan Ahmet Davutoğlu. AKP iktidarı ile büyük bir çıkış yakalayan Davutoğlu, henüz 2001 yılında yazdığı Stratejik Derinlik kitabıyla Türkiye için çizdiği vizyonu ve dış politika vizyonunu zaten ortaya koymuştu. Buna göre Türkiye'nin tarihsel arka planını temel alarak bir dış politika stratejisi inşa eden Davutoğlu'na göre etki alanları diyebileceğimiz çeşitli havzalar Türkiye'nin açılım alanlarını oluşturmaktaydı. Bu açılım alanları tarihsel ilişki biçimine göre farklı araçlar kullanılmasını, farklı politikalar geliştirilmesini ve farklı jeostratejik kullanımları beraberinde getiriyordu. Türkiye'nin açılım alanlarında etkili olmaya çalışan diğer büyük güçlerin bölgeye yaklaşım araçları yapaydı. Çeşitli güvenlik, ekonomi, siyaset araçlarıyla bölgeye angaje olmaya, yani dış politika stratejisi üretmeye çalışıyorlardı. Oysa Türkiye, Müslüman ve Türk arka planına sahip olan ve bu bölgelerin önemli bölümünü yüzyıllarca yönetmiş olan bir ülkenin mirasçısı olarak kültürel, toplumsal ve siyasi olarak çok daha temel araçlara sahipti. Ve Davutoğlu'na göre bu araçları dış politikasına entegre edip verimli bir şekilde kullanmaya başladıktan sonra dışarıdan yapay yöntemlerle bölgeye angaje olan o büyük devletlerin tamamından çok daha etkili bir şekilde bölgeye angaje olacak ve çok daha etkili bir dış politika yürütebilecekti. Nihayetinde Türkiye'nin jeopolitik konumunu da düşünerek bahsettiği o tüm havzaları birbirine bağlayacak kilit bir ülke haline geleceğini ve küresel düzeyde belirleyici bir aktör haline geleceğini iddia ediyordu Davutoğlu. Davutoğlu bu havzaları teker teker tanımlayıp Türkiye'nin bu havzalara nasıl ulaşacağını uzun ve ayrıntılı örneklerle detaylıca açıklarken iki tane kritik soruyu sormuyordu. Birincisi, bizim bu havzalarda o dışarıdan gelen yapay güçlerin hiçbirinde olmayan tarihsel bağlarımızın olması. Bu bağı, yani o kültürel toplumsal bağı söz konusu bölgedeki ülkelerin de bizim hatırladığımız şekilde hatırlayıp hatırlamadığının yanıtı Stratejik Derinlik kitabında yoktu. Sadece bizim açımızdan ele alıyordu. Bu bölgelerin en azından yarısı Osmanlı İmparatorluğu'na isyan ederek kurulmuş ülkelerden oluşmaktaydı ve diğer yarısı da farklı büyük güçlerin etkisinde çok daha farklı sosyokültürel özellikler kazanmış, farklı beklentileri olan ülkeler durumundaydılar. Ayrıca sosyokültürel benzerliklerin ötesinde ulusal politikaların belirlenmesinde kritik role sahip ekonomik destekler ve güvenlik garantileri konusunda Türkiye'nin diğer devletler kadar kapasitesinin olup olmadığının sorusunun yanıtı da yoktu. Haliyle bu soruların yanıtını veremediğimiz bir ortamda, Orta Doğu gibi çok kaygan bir coğrafyada bölge devletlerinin o küresel dev güvenlik ve ekonomi garantilerini veren küresel devletleri bırakıp neden Türkiye'ye yöneleceklerinin yanıtı da yoktu. İkincisi, bölgeye çok uzun süredir yatırım yapmış olan, bölgeden çok büyük çıkar beklentileri olan küresel düzeydeki ya da bölgesel düzeydeki büyük güçlerin Türkiye'nin bu dönüşen konumuna neden rıza gösterecekleri de hiç sorgulanmamıştı kitapta. Metinde doğrudan bir ifade olmasa da alt okumalardan anlaşıldığı kadarıyla tarihsel anlamda eşsiz koşullar sayesinde dünyanın o dönemki tek süper gücü olma durumunu yıllardır koruyan ABD'nin desteğinin alınacağını ve ABD ile beraber bölgenin yönetileceği inancının olduğunu anlıyoruz. Bu da tabii yeni soruları getiriyor haliyle. ABD böylesi bir yapıya olur dese bile, Türkiye ile beraber yönetelim dese bile ve stratejik partneri olarak gerçek anlamda Türkiye'yi kabul etse bile diğer ülkeler buna ne diyecekti? Örneğin Rusya ne diyecekti? ABD'nin Afganistan müdahalesi ve Irak işgalini kendilerini çevreleme olarak gören İran ne diyecekti? İngiltere ve Fransa, hatta İtalya ne diyecekti? Bu kritik soruların hiçbirisi kitapta sorgulanmamıştı. Fakat sonuçta AKP dönemi Türkiye'si Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olarak ABD'nin de oluru ile bir ticaret devleti olarak bölgede yükselmiş, Türk dizileri bölgede inanılmaz bir prim yapmış, Türkiye'nin toplumsal ve siyasi pozisyonu önemli kazanımlar elde etmişti. Buna paralel olarak Türkiye, ılımlı İslam modelinin model ülkesi olarak siyasal anlamda da bir cazibe yaratıyor ve buna yönelmek isteyen partiler için bir rol model durumuna geçiyordu. Bu da söz konusu hareketler üzerinde bir politik nüfus, tabi haliyle toplumsal nüfus elde edilmesini de sağlıyordu. Özellikle bütün Büyük Orta Doğu coğrafyasında örgütlü olan Müslüman Kardeşler Örgütü ile yakın temasa geçen AKP hükümeti bu örgüt başta olmak üzere hükümetlerinden siyasal özgürlükler talep eden grupların ilişkiye geçtiği bir aktör konumuna gelmişti bile. Tüm bunlar ilk bakışta Davutoğlu'nu doğrular gibi görünen gelişmelerdi. Ancak Davutoğlu'nun süreci ne kadar doğru okuyabildiği asıl testini adına önce Arap Baharı denilecek olan ama sonra adını daha sıklıkla Arap Kışı olarak andığımız toplumsal dönüşüm süreçleri sonrasında anlaşılacaktı. Bu test sonunda anlaşılmıştı ki sıfır sorun diye başlanılan süreçte bölgede iyi ilişkiler içinde olduğumuz devlet sayısı parmakla gösterilecek kadar azalmıştı. Mısır'la, birçok körfez ülkesiyle, İsrail'le ilişkilerimiz tamamen kopmuştu. Diğerleriyle de sallantıdaydı. Ülkeye milyonlarca mülteci gelmişti ve gelmeye devam etmekteydi. Bölgeyi beraber yönetmeyi umduğu ABD, Suriye'de YPG ekseniyle beraber otonom yapılar kuruyordu.
Irak'ta Türkiye karşıtı yapılar açıktan meydan okur hale gelmişti. Doğu Akdeniz'de bölge ülkeleri doğal kaynakların çıkarılması için konsorsiyumlar kurmakta. Türkiye'nin iletişim kanalları tamamen kapandığı için Türkiye ancak güç gösterimiyle çözüm bulmaya çalışıyordu. Özetle bu test göstermişti ki kitapta yer almayan konular Türkiye'nin bu açılımları yapmasına asıl engel olacak sorunlardı ve Davutoğlu'nun geliştirdiği bu politika Türkiye'ye korkunç bir faturadan başka bir şey getirmemişti. Fakat bu faturayı yaşamadan önce AKP hükümetini oldukça heyecanlandıracak gelişmeler zinciri olacaktı. Başlangıcında Arap Baharı olarak anılacak bu gelişmeler zinciriyle AKP bir model ülke olma kabuğunu kırıp bölgede Osmanlı'nın o eski etkisine ulaşacak düzeyde bir etki sahibi ülke olmayı ummaya başlamıştı. Her ne kadar işler düşünülenin tam tersi yönde ilerleyecekse de AKP yönetiminin en az 2-3 yıl kadar yeni Osmanlıcı hayaller görmesini sağlayabilmişti bu ortam. O halde hadi Arap Baharı'nda ne olmuştu? Önce bir onu hatırlayalım. Arap Baharı ile ilgili videomu izlemiş olanlar videonun bu kısmını geçerek doğrudan videonun devamını izleyebilirler. İzlememiş olanlar ya da mevcut kapsam içerisinde tekrar hatırlamak isteyenler hadi biz Arap Baharı'nın nasıl Arap Kış'a döndüğünü tekrar hatırlayalım. Herkesin 2010 yılını kapatıp 2011 yılını açmaya hazırlandığı günlerde Kuzey Afrika'nın genelde istikrarı ile örnek gösterilen ülkelerinden Tunus'ta birçok kişi için münferit bir olay sayılacak bir vaka yaşandı. Hayatını seyyar satıcılıkla kazanan 26 yaşındaki Muhammed Bouazizi zabıtanın tezgahına el koyması ve sonrasında yaşadığı tartışmalardan sonuç alamaması sonrasında kendini yaktı. Şüphesiz ki henüz 26 yaşında olan bir gencin tek geçim kaynağının elinden alınması sonrasında yaşadığı çaresizlik ve öfke ile kendisini yakması bütün dünyaya bir uyarı yapan önemli bir olaydı. Ama yine de Tunus'un kendi dengeleri içerisinde değerlendirileceği varsayılan bu olay bütün bir Kuzey Afrika ve Orta Doğu coğrafyasını kapsayacak gelişmeler zincirinin ilk halkası olacaktı. Bu coğrafya kısa süre içinde kimisinde çeşitli sosyal, ekonomik ve politik reformlara neden olan, kimisinde ise rejimlerin değişmesine neden olacak kadar büyük dönüşümler getiren büyük isyan dalgaları ile çalkalanır hale geldi. Ve ilk aşamada büyük bir özgürlük dalgası ve büyük de bir umut dalgası yarattığı için bu halk hareketlerine bir bütün olarak Arap Baharı denecekti. Bu hareketler hem hepsini kapsayan ortak sebeplere sahipti hem de her bir ülkenin kendine ait iç dinamikleri vardı. Bu nedenle bu hareketlerin tamamını bir paket gibi düşünüp ortak bir çözüm önerenler de, tek tek ülkelere yoğunlaşıp güncel gelişmeler üzerinden politika üretenler de, güncel gelişmeler üzerinden çözüm üretenler de süreci dönüştürmeyi başaramadılar. Hepsini ilgilendiren sebeplerin kökleri çok eskiye gidiyordu.
Uluslaşma süreçlerini tam olarak tamamlayamamış olan bölge devletleri politik sorunlarda ulusaltı ya da ulus ötesi kimliklerin birbirine olan güvensizlikleri nedeniyle çatışmalarla ya da darbe girişimleriyle sorunlarını atlatmak zorunda kalıyorlardı. Ekonomik dengeler açısından da en zengin körfez devletleri de dahil olmak üzere üretilen refahın topluma dağıtılması noktasında önemli sorunlar söz konusuydu. Bütün bunlar yetmezmiş gibi 1970'lerdeki OPEC krizinin etkileri ve 1980'lerdeki neoliberal küreselleşme dalgası sonrasında dünya ekonomisindeki konumları gerileyen bölge devletlerinde vergilendirme ve sosyal hizmetler arası denge bozulmuştu. Bunu kısa süre için soğuk savaş şartlarındaki konumlanmaları ile aldıkları destekler sayesinde dengelemişlerse de 1990'lardan sonra ekonomik kalkınmaları için piyasalardan sıcak para çekmek zorunda kalan devletler durumundaydılar. Mevcut ekonomik yapıya uyum sağlayabilmek için neoliberal politikaları uygulamak zorunda kalan ve bununla beraber devleti birçok alandan çekmek zorunda kalan bu devletlerde ciddi bir gelir eşitsizliği ortaya çıktığı gibi halkın birçok talebi de karşılanamaz duruma gelmişti. Ayrıca devletlerin çekildiği alanları ulusaltı grupların, kimliksel grupların doldurmaya çalışması da toplumsal ayrışmayı iyice arttırmıştı. Tüm bunlara ek olarak bu ülkelerin neredeyse tamamı otoriter yönetimlerin kontrolünde yıllardır yaşamaktaydı. Çoğu askeri darbeyle veya darbe rejiminin devam mekanizmaları ile iş başına gelen liderler açısından da halk açısından da durum tam bir çıkmaz gibiydi. Neoliberalizm sürecinde devletin çekildiği alanlarda başlayan rekabet bu otoriter liderleri ayrışmış toplumda adeta bir denge unsuru haline getirmişti. Halk açısından da çıkmaz daha da derindi. Sorunların çözümü için halktan talep geldikçe diktatörler bu talepleri kendi varlıklarına bir tehdit olarak görmeye başladılar. Öyle olunca da haliyle sistemi çözüm üretim mekanizmalarını tıkadılar ve sorunlar çözülmediği için de siyaset oldukça tıkanık hale gelmişti bu bölge devletlerinde. Yani siyasetin sıcaklığını alabilecek kanalları ortadan kaldırıyordu diktatörlerin bu yaklaşımı. Sorun daha da büyüdükçe bu sefer otoriter yönetimlerin tabandaki temsili de iyice azalmıştı ve bu yönetimler bu kaybolan zeminlerini dengelemek için küresel güçlerden, önce Soğuk Savaş döneminde ABD ve Sovyetlerden, Soğuk Savaş sonrasında ise batılı ülkelerden destekle ayakta durur hale gelmişler. Bu da yöneticilerle halkı birbirinden iyice ayrıştırmıştı. Ayrıca toplum içerisinde en azından Soğuk Savaş döneminde dengeleyici güçlü bir sol varken Sovyetlerin yıkılması sonrasında sol partiler de halka yabancılaşmış, halk ise çözümü genellikle İslamcı hareketlerde arar hale gelmişti. Özetle diktatöryel yönetimlerle küresel sorunlar birleşince bölge ülkelerinin halkları için devletin varlığı sorgulanır hale geldi. Yani mesele bir süre sonra bir meşruiyet krizine döndü. Bu basınç dışarı çıkabilecek bir kanal bulamayınca da fiziksel olarak olacak olan şey toplumsal olarak da oldu. Yani bütün bir coğrafya patladı.
Bütün bunlar olurken bölge insanların birbiriyle iletişim kurmasını sağlayan ve sorunlarını paylaşmalarını, aynı dertlerden muzdarip olmalarını görmelerini sağlayan ve nihayetinde de çözümü örgütlemelerini sağlayan yepyeni bir araca sahip olmuş. Yani internet ve ardından sosyal medya. Her ne kadar o dönemde sosyal medya ve internet kullanımı Arap coğrafyasında tüm topluma yayılmamışsa da Arap Baharı'nı örgütleyecek şehirli kitlede kullanım oranı oldukça yüksekti. Ayrıca tüm bölge ülkelerinde genç nüfus oranı çok yüksekti. Bu oran sadece yüksek işsizlik oranları ile kendisini göstermeyecek, aynı zamanda sosyal medya kullanımı açısından da önem kazanacaktı. Haliyle sosyal medya Tunus'ta başlayan patlamanın bütün bir coğrafyaya ışık hızında yayılmasını sağlayacak kadar etkili olmuştu. Ve bu arka planın ışığında iki tane temel taleple isyan dalgaları başladı. Demokrasi ve zenginliğin halka yayılması. Süreç Tunus'la başladı. Buazizi'nin kendini yakması toplumdaki memnuniyetsiz kesimler için bardağı taşıran son damla olmuştu. Tepkilerin yöneldiği adres ülkeyi tam 24 yıldır tek başına yöneten Zeynel Bin Ali olmuştu. Toplumsal muhalefette öne çıkan örgüt Müslüman Kardeşler Örgütü'nün Tunus uzantısı olan Nahda Hareketi olurken protesto hareketleri toplumun büyük bölümünden destek almayı başarmıştı. Ve protestolar çok da uzun sürmeden yaklaşık bir ay içerisinde amacına ulaşmayı başardı. Bin Ali ülkeden kaçmak zorunda kaldı. Ve protestocular Bin Ali'nin sarayına girdiklerinde yaşadıkları sorunların nedeni belli gibi gelmişti herkese. Gücü, özgürlüğü ve zenginliği kendisinde toplayan tek bir kişi ve bu nedenle acı çeken koca bir toplum gibi görünüyordu sorun ilk bakışta. Oysa daha önce de söylediğim gibi bunların tamamı doğruydu ama sorunun kökleri çok daha derinlerdeydi. Ve tam da bu nedenle devrim sonrasında iş başına gelen hükümetler sorunları bir türlü tam olarak çözmeyi başaramadılar. Bu ortamda bambaşka yeni sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Örneğin ılımlı İslam olarak adlandırılan Nahda hareketinden umduğunu bulamayan radikal gruplar türemeye başladı. Ve bu gruplar şiddet eylemleri bile yapmaya başlamışlardı. Sürekli hükümetler değişiyor ama toplumun istediği demokrasi de refahın topluma yayılması da bir türlü gerçekleşemiyordu. Bu durum günümüzde de devam etse de Tunus diğer bu coğrafyadaki örneklerin aksine geçişini yumuşak yapabilen tek örnek durumunda oldu. Tunus'ta başlayan dalganın daha sert vurduğu yer Mısır oldu. Bu dalga şüphesiz bütün coğrafyaya yayılmışsa da bunun özellikle monarşiyle yönetilen ülkeler için riski daha küçüktü. Birkaç reform ve kadro değişikliği ile esen bu rüzgara karşı ayakta kalmayı başarmışlardı. Ancak bölgedeki diğer ülkelere göre çok daha eski ve güçlü bir sivil toplum geleneğine sahip olan, bölgenin entelektüel ve siyasal liderlerinden olan Mısır'da toplumun tepkisi çok daha farklı olacaktı. Bu tepki farklı toplum katmanlarından geliyordu ve bunların içerisinde en çok dikkat çeken Tunus'ta da olduğu gibi Müslüman Kardeşler Örgütü'ydü.
Müslüman kardeşlerin durumu Mısır'da daha kritikti. Mısır'ın eski başbakanlarından Enver Sedat'a suikast düzenleyen ve uzunca bir süre devlet düşmanı konumunda yer alan bu örgüt en azından Büyük Orta Doğu Projesi döneminden beri sistemin içinde faaliyet gösterir hale gelmişti. Ve değişim rüzgarı başladığında da çok önemli rol oynayacaktı. Böylece Tahrir Meydanı'nda başlayan eylemler Mısır'ı tam 30 yıldır yöneten Hüsnü Mübarek'in tüm şiddet kullanımlarına rağmen hükümeti ele geçirmeyi başardı. Hükümeti de Müslüman Kardeşler Örgütü ve lideri olan Muhammed Mursi kurdu. Ne var ki Mısır için hikaye burada bitmemişti. Bu hareket yeterli kadroları yetiştirmeden aniden iktidara gelmişti. Kadrolarının çoğu dünyadaki dengeleri yeterince gözetmeyen, uluslararası ekonomik ilişkileri çok iyi bilmeyen kişilerden oluşuyordu. Bu nedenle iç ve dış dengeleri gözetmek için yaptıkları hamleler iç ve dış güç odaklarında çok ciddi endişeye yol açtı. Örneğin iktidarı birlikte elde ettikleri gruplardan gelen iktidarın paylaşılması isteklerini kendi rejimlerine tehdit olarak algılayıp ötekileştirme politikalarına yöneldiler. Yasama ve yürütmeyi ele geçirme çalışmaları büyük ekonomik krizlerle, gazetecilere baskı kurulmasıyla ve bütün bunlar için şaibeli isimlere liyakat değil sadakat karşılığında koltuk verilmesiyle Mısır Hristiyanlarının yani Kıptilerin karşı karşıya kaldığı saldırıların önünün alınmadığı gibi Selefi terörün ortaya çıkmasıyla ve en sonunda anayasayı şeriata göre yorumlamanın yolunu açan anayasa değişiklikleriyle halkın büyük bölümünde büyük bir tepki yarattılar. Öyle ki Mübarek'i devirmek için toplanan kalabalığın en az 3 katı bu kez Mursi'yi devirmek için toplandı. Mursi'yi ve Müslüman kardeşleri devrimi çalmakla suçluyordu protestocular. Tabii şunu da eklemek lazım. Mısır'da olanların önemli bir sebebi de Mısır'daki hareketin orta sınıf olarak sayabileceğimiz şehirli Mısırlıların örgütü olan Müslüman kardeşlerin liderliğinde yaşanmasıydı ve bunu kendi İslamcı, siyasal İslam modeline bir tehdit olarak gören Suudi Arabistan'ın bunu çok ciddi bir tehdit olarak algılaması ve sürece müdahale etmesiydi. Ayrıca Mısır'ın Suudilerin birincil bölgesel rakibi olan İran'a ve ondan da fazla Türkiye'ye yakınlaşmasından bölgesel gücünün zayıflaması olarak ciddi endişe ediyordu bu ülke. Bu endişe nedeniyle kendi çizgisine yakın Nur Hareketi'ne çok büyük bir destek verdi ve bu parti seçimlerde %25'lere ulaşarak ciddi bir alternatif olmayı başardı. Ayrıca ülkedeki istikrarsızlık konusunda da Suudilerin çok önemli dolaylı etkileri olduğu söylentileri de ülkede dolaşmaya başlamıştı. Bütün bunların sonucunda Müslüman kardeşler hem içeride hem dışarıda panikle hareket etmeye başlayıp içeride baskıcı, dışarıda tarafgir bir dış politika izleyince siyaset iyice ısındı. Ve nihayetinde Sisi tarafından yapılan bir darbeyle Mısırlılar için bahar kışa döndü. Müslüman kardeşler Enver Sedat suikastı sonrasında bile görmedikleri düzeyde bir baskıyla ve tutuklama dalgasıyla karşı karşıya kaldılar. Mursi idam edildiği gibi binlerce Müslüman kardeşler mensubu da idamla yargılandı, hapis cezası aldı.
Mısır siyasal hayatı özgürlükler açısından eskisinden de daha kötü bir noktaya gittiği gibi bütün bu kaos ekonomik düzene de ciddi zarar vermişti. Yine de Mısır'da olanlar Suriye ve Libya ile karşılaştırıldığında çok hafif kalır. Bu iki ülkede protesto gösterileri olarak başlayan mesele kısa bir süre içinde iç savaşa döndü. Libya'daki çatışma kısa sürede uluslararasılaştı ve çok çirkin bir şekilde sonlandı. İsyancılar kendilerini 40 yıldan fazla süreyle yöneten Kaddafi'yi yargılamak yerine linç ettiler. Kaddafi sonrasında da ülke fiiliyatta bölündü. Demokratik haklar Kaddafi döneminin de gerisine düştüğü gibi refah eskisine göre daha kötü düzeyde paylaşılır oldu. Ülke cihatçı grupların deposu haline geldiği gibi bombalı saldırılar günlük hayatın bir parçası oldu. Suriye'de de protestolar Libya'da olduğu gibi kısa bir süre içinde iç savaşa döndü. Fakat Libya'dan farklı olarak İran'ın ve Rusya'nın büyük desteğine sahip olan Esad rejimi sallandıysa da yıkılmadı. Önce İran, ardından Rusya dolaylı değil doğrudan bölgeye destekte bulundular. Bunun sonucunda ülkenin fiiliyatta parçalı bir görünüme dönüştüğü bir durum ortaya çıktı ve ülke ABD ile Rusya-İran arasındaki bir vekalet savaşının sahasına dönüştü. Sonuçta demokrasi ve refah talepleri karşılık bulmadığı gibi iki ülkede eskisiyle karşılaştırılamayacak kadar kötü bir noktaya savruldular. Suriye'de protestocuların çoğu da dahil olmak üzere ülkenin büyük bölümü sığınmacı durumuna düştü ve başta Türkiye olmak üzere birçok ülkede sığınmacı halde yaşar duruma geldiler. Ülke Libya'da olduğu gibi cihatçı selefilerin bir toplanma noktası haline geldi ve bir süre için IŞİD ülkenin küçümsenmeyecek kadar büyük bir bölümünü ele geçirip dizilere, filmlere konu olacak bir düzen kurdu. Ve bütün bunların sonucunda çok haklı taleplerle ortaya çıkmış olan bu dalga önce Arap Baharı olarak doğsa da çok kısa bir süre içerisinde Arap kışına döndü. Bölge ülkelerinde uluslaşma süreçleri iyice darbe yediği için ya mezhepsel veya etnik düzeyde bir ayrışma ya da doğrudan topraksal bölünmeler gerçekleşti. Bunun da ötesinde bölgesel ve küresel düzeyde farklı kümeleşmelere de neden olunca halkların talepleri güç mücadelesi içerisinde en son sesi duyulan şey oldu. Daha da kötüsü protestoların yavaş yavaş çatışmaya doğru evrilmesi, talepleri ilk olarak ortaya çıkaran daha ılımlı grupların radikaller tarafından bastırılmasına neden oldu. İsrail ve Kürt gruplar varlıklarını ortaya koyma ve dış destek bulma konusunda avantajlı bir durum yakalarken bunlara tepki gösteren İran, Türkiye, Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkelerin dış politikalarında önemli sapmalar oluştu. Ve bu sapmayla bölgedeki dış politika sıklıkla müdahalelerle, sert güçlerle beraber yürür hale geldi. Bütün bu zincirleme etkide haliyle ABD gibi, Rusya gibi büyük güçlerin de bölgeye yaklaşım şekillerinin dönüşmesine ve bölgedeki klasik ittifak ilişkilerinin kökten değişmesine neden oldu.
Şüphesiz ki Arap Baharı'nın Arap kışına dönmesi, bahara yatırım yapmış olan hem de büyük yatırım yapmış olan AKP açısından büyük bir kayıp haline geliyordu. AKP bahardan çok hızlı bir şekilde kışa dönen bu ortam karşısında önce bocaladı, ardından da yeni yapıya adapte olmaya çalıştı. AKP açısından 2 yıl gibi çok kısa sürede yaşanan bu dönüşüm büyük bir şok etkisi yaratmıştı. Şokun bu kadar büyük olmasında AKP'nin kartlarını tek bir tarafa oynamasının rolü de büyüktü. Bunun da ötesinde söz konusu dış politika faciası, Türkiye'deki kurumsal dönüşümün etkilerini de gözler önüne seren ilk büyük örnek olmuştu. Yürütmeyi dengeleyecek olan kurumlar pratikte devre dışı kalmış ve dış politika yapım sürecinde şahıslar, özellikle de sıklıkla yaptığı çıkışlarla ve konuşmalarla öne çıkan isim olan Cumhurbaşkanı Erdoğan çok öne çıkmıştı. Ve bu düzeydeki bir angajmandan ötürü Arap Baharı kışa döndükçe, yani AKP'ye yakın olan iktidarlar teker teker iktidardan düşmeye başlayınca bunun etkisi bölge ülkeleriyle ilişkinin neredeyse tamamen kopması anlamına geldi. Bunda iktidar değişim süreçlerinde hala aynı sertlikte açıklamalar yapan ve politikada geri dönüş yapmayan Türkiye'nin ve bunu açıklamalarıyla en sert şekilde ifade eden Erdoğan'ın açıklamalarının payı da büyüktü. Çünkü bu açıklamalar geri dönüş şansı tanımıyordu ve ilişkileri mevcut durumunda tutuyordu. Böylece Arap Baharı ortadan kalkıp da Arap kışı gelince Türkiye'nin elinde kalan da sadece değerli yalnızlık tezi olacaktı. Arap Baharı sürecinde uluslararası konjonktürün ne kadar hızlı değişebildiğinin görülmesi, özellikle ABD'nin Suriye politikasındaki hızlı değişimi, mülteci krizinde Türkiye'nin yalnız kalması, AB'nin değer bazlı politikalardan mülteci krizi sonrasında bir anda reel politiğe ışık hızında geçmesi AKP'de büyük bir güvensizlik yaratmıştı. Ve tüm bunlar olurken gerçekleşecek bir olay AKP'nin Arap Baharı, Arap Kışı travmasının büyük bir paranoyaya dönüşmesine neden olacak ve AKP'nin siyaset yapma tarzında büyük bir kırılmaya yol açacaktı. Gezi eylemleri AKP'nin yıldan yıla artan otoriterleşmesine karşı önemli bir patlama olarak ortaya çıkmış ve bir uyarı yapmış. Fakat Arap Baharı'nın travması ile birleşince ve bir de Gezi ile aynı yılın sonunda gerçekleşen 17-25 Aralık operasyonları da gelince tam tersi bir sonuç yaratarak AKP'nin otoriterleşme eğilimini hızlandırmıştı. Biz de AKP'li 20 yılın bilançosunu çıkarmaya Gezi eylemlerini konuşarak devam edeceğiz. Bu videoya ayırdığınız vakit için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.